Marketten böyle bir şeker aldık. Squid Game şekeri. Bakalım nasıl. Bunun da böyle kartlar verdiler. Yani çok saçma. İnşallah kazıklanmayız. İçinden iğne çıkacak mı bilmiyoruz. Yani bir de buna elli lira verdik tane ya. üç tane aldık. yüz elli lira ya. Şimdi açılış yapacağız. Buse'cim açar mısın? Bakalım nasıl bir şey. Şimdi açıyoruz. Bu ne lan? Bu ne? İğne yok. Şimdi yapmayı deneyeceğiz. Bakalım inşallah olur. Yapış yapış bir şey kürdan aldık. Hmm, sütlü, sütlü şeker gibi. Ben bunu yemeyeceğim. O yüzden yere koyacağım. Yapmayı deneyelim. Yaptık. Evet. Böyle. Ee, kürdana gerek kalmadı. İyi ki de yine koymamışlar. Tadı da güzel gibi. Ee, böyle. Evet, videomuz bu kadardı. Yine kazıklandık.